meliTime Kontrol ve Güvenlik Sistemleri Giriş ve Çıkış Yazılımı Kurulumu. Öncelikle web sitemizden programımızı indiriyoruz. İndirdiğimiz R A R dosyasını açıp içindeki klasörü yerel disk C'ye atıyoruz. Bu sırada bizleri arayıp aktivasyon kodunuzu alabilirsiniz. Personel kaydı. Personel kaydı için yeni personel ekle diyoruz. Açılan pencerede cihaz kayıt I D yerine cihazda personeli kaydettiğimiz I D numarasını yazıyoruz. Alt kısımda bulunan kutucuklara adı ve soyadını yazıyoruz. Geri kalan kısımları isteğinize göre doldurabilirsiniz. Personel kaydını gerçekleştir dediğimizde kayıt işlemi tamamlanıyor. Cihazdan verilerin aktarımı. Cihazdan verileri çek diyoruz. Açılan pencerede sırasıyla önce tarih ve saat diyoruz. Cihaza bağlanacak, bağlandı ve bitti dedikten sonra üstünde bulunan veri oku seçeneğine tıklıyoruz. Aktarım tamamlandıktan sonra pencereyi kapatıp yeşil renkli verileri aktar seçeneğine tıklıyoruz. Giriş çıkış raporları. Personel bazlı rapor almak için büyüteç işaretine tıklayıp personeli seçiyoruz. Tüm personel raporu için gösterilen yere tıklıyoruz. Tarihi seçtikten sonra raporla diyoruz. Excel logosuna tıklayınca raporu Excel formatında verir. meliTime giriş çıkış yazılımı kurulumumuz bu kadardı. Diğer ürünlerimizin eğitim videolarında görüşmek üzere. meliTime Kontrol ve Güvenlik Sistemleri iyi günler diler.